Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ işi hem çok şık hem de kolay bir model hazırladım. Hem bayan yeleklerinde hem de etol şal yapımında kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Modeli çıkartırken de angora tarzı tiftikli bir ip kullandım. 6 numarada tığ kullandım. Siz de ipinizin kalınlığına göre tığ numarasını seçerek yapabilirsiniz. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi ön hazırlık olarak ben kısa bir zincir çektim. Siz de çok sıkı olmayacak şekilde zincirinizi bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar çekin. Son zincire geldiğimiz zaman ipimi şöyle sarıyorum. Alttaki zincirlerden 1, 2, 3 ve 4. zincire batarak burada üçlü bir trabzan yapıyorum. Öncelikle bir ilmek topladım. Sonra iki ilmeğimi topladım. Daha sonra tekrar iki ilmeğimi birden toplayarak üçlü bir trabzan yaptım. Tekrar ipimi sarıyorum. Bir sonraki zincire batarak tekrar üçlü bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde toplamda 6 tane trabzan yapacağız. Şu anda 3 tane trabzanım var. Devam ediyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Bir sonraki zincire 5, bir sonraki zincire 6. üçlü trabzanımı yapıyorum. Şimdi burada 6 tane trabzan yaptıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. İpimi sardım. Alttaki zincirlerden 1 ve 2. zinciri atlayıp 3. zincire batarak burada 3 defa sararak bir fıstık yapıyorum. İpimi uzattım. 1, 2, 3. Uzatmış olduğum ilmeklerimi hepsini birlikte toplayıp kapattım ve bir fıstık yaptım. Arada hiç zincir çekmeden tekrar ipimi sarıyorum. Bir sonraki zincire tekrar 3 defa sararak bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. İlmeklerimi topladım, kapattım, ikinci fıstığımı yaptım. Tekrar ipimi sarıyorum. Üçüncü zincire batarak bir tane daha 3 defa sararak bir fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3. Topladım, kapattım. Yine hiç zincir çekmeden ipimi sarıyorum. Üçüncü yapmış olduğum fıstığın tekrar aynı yere, yani dibine, aynı zincirin içine batarak bir tane daha fıstık yapıyorum. Yani bu zincirin içinde çift fıstık yapmış oluyoruz. 2, 3. Topladım, kapattım. Zincir çekmeden devam ediyorum. Bir sonraki alttaki zincirime batarak 3 defa sararak bir fıstık daha yapıyorum. Topladım, kapattım. Bir sonraki zincire bir tane daha fıstık yapıyorum. Topladım, kapattım. Şimdi bakın burada ne yaptık? Kenarda 6 tane üçlü trabzan yaptık. Arada 2 zincir. Yan yana 2 zincire birer tane fıstık yaptık. Üçüncü zincire çift fıstık yaptık. Aynı zincirin içine 2 tane fıstık yaptık. Daha sonra bir sonraki 2 zincire de ayrı ayrı 2 tane fıstık yaptık ve buradaki modelimizi tamamladık. Şimdi burada 2 tane zincir çekiyorum. İpimi sardım. Alttaki zincirlerden sayarak devam ediyorum. 1, ikinci zinciri atlıyorum. Üçüncü zincire bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 3 seferde toplayıp çıkıyorum. Tekrar bir sonraki zincire bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi sardım. Bir sonraki zincire üçüncü trabzanımı yapıyorum. 3 tane trabzan yaptıktan sonra ipimi tekrar sardım. Alttaki zincirlerimden sayarak devam ediyorum. 1, 2 ve üçüncüye batarak burada bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Yani üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane trabzan yaptık. Tekrar ipimi sardım. Birinci zinciri ve ikinci zinciri geçiyorum. Üçüncü zincire batarak üçlü bir trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde 3 tane yan yana trabzan yapıyoruz. Bir sonraki zincire batıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. Burası da bu şekilde dalgalı olacak. Böyle devam edeceğiz. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Alttan 2 tane zinciri atlayıp 3. zincire tekrar fıstık yapıyoruz. İpimi uzattım. 3 defa sararak ilk fıstığımı buraya yapıyorum. Topladım, kapattım. Hiç zincir yok. Bir sonraki zincire tekrar bir fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3. Topladım, kapattım. Tekrar ipimi sardım. Bir sonraki zincirin içine çiftli fıstık yapacağız. İlk olarak birinci fıstığı yapıyorum. Topladım, kapattım. Aynı zincirin içine tekrar batarak ikinci fıstığı yapıyorum.
Topladım, kapattım. Tekrar ipimi sardım. Yanındaki zincire batarak bir fıstık daha yapıyoruz. 2, 3. Topladım, kapattım. Tekrar ipimi sardım. Bir sonraki zincire bir fıstık daha yapıyorum. Topladım, kapattım. Şimdi iki tane model olacak şekilde sizlere göstereceğim. Burada kenar kısmına geldiğimizde, yani siz kenar kısmına gelmeden yine bu şekilde öncelikle üçlü trabzan, ortada bir tane trabzan, tekrar 3 tane yan yana trabzan olacak şekilde böyle devam edeceksiniz. Fakat ben şimdi kısa bir model göstereceğim için fıstığı yaptım. Kenar kısmına geliyorum. 2 tane zincir çektim. Bir ve ikinci zinciri atlayıp üçüncü zincire batıyorum ve yan yana 6 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve sonuncu zincire de 6. trabzanımı yapıyorum. Evet, ilk sıramı bu şekilde tamamladım. Zaten iki sıradan oluşan bir model. Bir üst sıraya geçmek için bir tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Hemen şöyle dibine batarak burada sık iğne yapıyorum. Kaç tane trabzanım varsa o kadar sık iğne yapacağız. 6 tane trabzanım var. Birinciyi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu sırada sadece sık iğne yaparak devam edeceğiz. Şimdi arada iki zincirim vardı. Buraya 3 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3. Fıstığın üzerine şöyle tepesine batarak buraya bir tane sık iğne yapıyorum. İki fıstık arasına bir tane sık iğne yapıyorum. Bir sonraki fıstığın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Ara boşluğa iki fıstık arasına bir sık iğne yapıyorum. Ve bu şekilde devam edecek. Bir tane sık iğne fıstığın tepesine, bir tanesi iki fıstığın arasına.
Tekrar fıstığın tepesine batıyorum. Hemen bir sonraki iki fıstığın arasına bir sık iğne, fıstığın tepesine bir sık iğne, bir sonraki ara boşluğa batarak bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi fıstıklara sık iğnelerimizi yaptıktan sonra yine burada iki tane zincirim var. Buraya da 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Burada da 7 tane trabzanım var. Buraya da 7 tane sık iğne yaparak devam ediyorum. İlk trabzanımın üzerine battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aradaki iki zincirin içine tekrar 2 sık iğne yapıyorum. 1, pardon 3 tane. 1, 2, 3. Devam ediyorum. Yine ilk modeldeki gibi ilk olarak fıstığın tepesine, sonra iki fıstık arasına, fıstığın tepesine, iki boşluk arasına, bu şekilde bu fıstıklarımızı da sık iğne yaparak tamamlayalım. Şimdi fıstıklar bittikten sonra kenardaki iki zincirimin içine tekrar 3 tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Kenardaki trabzanlarıma da 6 tane yaparak sıramı tamamlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bu şekilde iki sıra yaptık ve ilk modelimizi tamamlamış olduk. İkinci modele geçerken de şimdi kenarda 4 tane zincir çekerek dönüyorum. 1, 2, 3, 4. Örgümü çevirdim, ipimi sardım. Hemen şuraya batırıyorum. Bu altındaki sık iğneye değil, bir sonraki sık iğneye batıyorum. Yine 6 tane üçlü trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi burada tekrar 2 tane zincir çekiyorum. İpimi sardım şöyle. Buradaki sık iğneleri geçiyorum. 2 tane fıstığımı da geçiyorum. 2 ile 3'ün arasındaki sık iğnem var. Buraya batıyorum. 2 ile 3'ün arasına bakın şuraya. 3 defa sararak bir fıstık yapıyoruz burada. 1, 2, 3. Fıstığımı topladım, kapattım. Hiç zincir çekmeden devam ediyorum. Bir sonraki sık iğneye bir fıstık daha yapıyoruz. 1, 2, 3. Topladım, kapattım. Bir sonrakine batıyorum. Burada aynı sık iğnenin içine bir alt modelde yaptığımız gibi çift fıstık yapıyoruz. 2, 3. Topladım, kapattım. Aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Çiftli fıstık yapmış oluyoruz. Topladım, kapattım. Devam ediyorum. Bir sonrakine bir fıstık yapıyorum. Topladım, kapattım. Tekrar bir sonrakine son fıstığımızı yapıyoruz. Topladım, kapattım. Evet, ikinci modeli de bu şekilde üzerine kuruyoruz. Tekrar iki zincir çekerek devam ediyorum. Burada da arada iki tane zincirim vardı ve ben buraya 3 tane sık iğne yapmıştım. Tam ortasına batıyoruz. Bakın 1, 2 ve 3. tam ortasına ikinci sık iğneye batarak burada üçlü bir trabzan yapıyorum. Hemen yanına ikinciyi yapıyorum. Bir sonrakine üçüncü trabzanımı yapıyorum. Şimdi hiç zincir çekmeden devam ediyorum. İpimi sardım. 1 ve ikinci sık iğneyi atlayıp üçüncüye batarak burada bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi sardım. 1 ve ikinciyi atlıyorum. Üçüncü sık iğneye ilk trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir sonrakine ikinci trabzanımı yapıyorum. Bir sonrakine üçüncü trabzanımı yapıyorum.
Evet, ikinci sırada bu şekilde devam ediyor. Şimdi burada yine iki tane zincir çekiyorum. İpimi sardım. Yine ilk iki tane fıstığı geçiyorum. 2 ile 3'ün arasındaki sık iğneye batarak ilk fıstığı buraya yapıyorum. 1, 2, 3. Topladım, kapattım. Hiç zincir çekmeden bir sonrakine ikinci fıstığı yapıyoruz. Topladım, kapattım. Bir sonraki sık iğneye çiftli fıstık yapıyoruz. 3 defa sarıyorum. Topladım, kapattım. Aynı yere tekrar bir fıstık daha yapıyoruz. Topladım, kapattım. Bir sonrakine tekli bir fıstık. Topladım, kapattım. Tekrar bir sonraki sık iğneye bir fıstık daha yapıyoruz. Şimdi sıramın sonuna geldim. 2 tane zincir çekiyorum ve yine burada 6 tane üçlü trabzan yaparak devam ediyorum. Evet, şöyle göstereyim. Şimdi ikinci modelimizin birinci sırasında fıstık ve trabzanlarla tamamladık. İkinci sırasında da yine sık iğne ile devam ediyoruz. Kenarda bir zincir çektik, döndük. Ve bütün trabzanların üzerine yine sık iğne yapıyoruz. Burada 6 tane trabzanımız vardı. 6 tane yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bir alt sıranın tekrarını yapıyoruz. Aradaki iki zincirin içine 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Fıstıklardan devam ediyoruz. Bir tane fıstığın tepesine, bir tane iki fıstığın ara boşluğuna, tekrar bir tane fıstığın tepesine, bir sonrakine ara boşluğuna, bir tane fıstığın tepesine, bir tane ara boşluğa şeklinde böyle fıstıklarımızı tamamlayalım. Şimdi fıstıktan sonra arada çekmiş olduğumuz iki zincire 3 tane sık iğne yapıyorum. 7 tane trabzanım var. Her birine bir tane sık iğne yapıyorum.
4 tane oldu. 5, 6, 7. Tekrar 2 tane çekmiş olduğum zincirlere 3 tane sık iğne ve her bir fıstığın arasına ve tepesine sık iğne yaparak sıramızın sonuna kadar tamamlayalım. Şimdi ikinci modelimizin ikinci sırasında tamamladık. Bir sonraki sıraya geçerken yine kenarda 4 zincir çekip 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ve fıstık trabzan olacak şekilde sıramızı tamamlayıp bir üst sırada yine sık iğne yaparak bu şekilde devam eden hem kolay hem çok şık bir model. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.